Burada Barış. Bugün güzel geçti. Ne oldu? Küstü.
Jamming problems, <laughs> but you know how them niggas is out there. You can't tell them shit. They want a 45. The killer had a 45. Thanks, baby. Who's your partner? Cat named Mr. Walker runs a fishing boat out of Mexico. I get the merchandise on all my bulk sales anyway. Before I set that nigga up, he ain't have a motherfucker rolling.
It's not warm when she's away.
Vallahi o kadar sıkıldım ki 2-3 gündür evdeyim. Birkaç şey için dışarı çıkıyorum. Serin ve yağmurluyken biraz müzik dinleyip bir şeyler düşünmek lazım.
Nerelerde sevgili oğlum nerelerde?
Evet, anamızın gazabına uğradık. Artık kapatalım ya.
Arpa buğday seremem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Bir şey <laughs> diyeceğim ama demiyorum ya, neyse.
Ben oğlumdan ayrılmam, ben oğlumdan ayrılmam.
Ya bırak bu işleri anne ya.
Mevlam kara yazı yazmasın, Mevlam kara yazı yazmasın.
Tamam, en çok beni seviyorsun, yalan.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili oğlum nerelerde?
Yok. Oğlun yok.
Nerede?
Senin oğlun öldü.
Nereye? Varını, ömrümü sana verdim. Dönüp baksan ne vardı?
Sanatçı annem varmış, haberim yok. Anne, ne demek istersin? Bütün hayranlarına.
Bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardır. Bu hatırı çiğnemeyin. İnsan olun, güzel olun. Sevgi dolu olun, saygıyı eksik etmeyin. Yüreğinizde sevgi, saygı olduğu sürece inanın her şey güzel olur. Ama tabii şunu da unutmayalım. Her zaman dürüst ve net olun.
Tamam, edebiyat yapma hadi. Evet, bugün dışarıda güzel havayı değerlendirdik. Analı oğullu. Biraz gazabına uğradık ama netice güzel. Gün güzel geçti. Ne oldu?
Anamın gözü mı dedi?
Evet. Ana oğul deliyiz. Normal.
Ara sıra delilik yapma.
Evet, uzun zamandır video atmıyorum zaten. Bir hafta falan oldu herhalde, bilmiyorum. O süreçle ilgili olan bazı kesitler falan var elimde. Belki onları eklerim. Bugün Yıldız Parkı'na geldim. Bir yandan güzel bir hava var. Yani anneannem de güzel güzel bir şeyler yapmış. Onları da bir güzel gömelim. Biraz anın tadına varalım. Belki bu hafta da atmam. Atarsam da toplu bir şekilde bütün hepsini derler gönderirim. Bu şekilde. Yimağımızı yedik de biraz rahatsız edildik. Aç köpke ya. Bak bak. Pilavın yarısını yedi ya. Bak bak bak. Hareketlere bak. Şşt. Ya ben böyle büyük köpeklerden falan bayağı şey yapıyorum, böyle çekiniyorum. Abi diyorum hadi yol senin falan. Şu an hatta masanın üstüne çıktım oturdum. Öyle. Şu anda yani iyi kaçıyor. Üzüldü biraz. Oha. Kargası da burada. Hayvanat bahçesine döndü yani burası. İyi. Canımızı kurtardık ya. Kaçsam mı lan buradan şuraya? Aynen şu kestirmeden gidersem olur. Ben kaçayım en iyisi ya. Şurayı geçemedik ya bir türlü. Engel koymuşlar. Ama şey yapasım geldi ya. Kaçak kaçak giresim geldi ama köprü yıkılır mı bilmiyorum. Biraz kurnazlık geldi. Yani o kadar uğraşın yapın ama şuradan bir su akmasın ya. Çok saçma geliyor şu an. Görüntü olarak güzel ama. Bir de şu köprü içimde kaldı. Şuradan koştura koştura geçmek istedim ama engel koymuşlar. Evet. Bazı Ankaralı arkadaşlarım var. Onlar böyle yerleri pek bilmezler. Bir giydirme yapalım. Burası Yıldız Parkı. Yani kendileri gelmek istediler ama gelemediler. Malum. İşte Ankara şartları bilmem ne falan filan. Bir şeyler sıktılar bana. Ben de tabii ha deyip geçtim. <clears throat> Ama biraz İstanbul'u gezdirelim yani.
Siz var ya hayatımda tanıdığım en <laughs> arkadaşlarsınız. Bunu da bilin. Bir de şöyle bir Ankara'ya da şey yapalım ya. Laf atalım. Kuğulu Park'tan daha güzel bir park burası. Bak kuğumuz yok sadece ama olsun. Ben kuğu yok zannediyordum da ördeğimiz varmış ya. Yeterli olur mu? Tam şurada.